Ayrıştıranların cennet ve cehennem yoluna gidecek olanları, cennet ve cehenneme gidecek olanları da cennete ve cehenneme ulaştıran odur. Sure En'am ayet 58. Kul de ki, lev enne indi ma testacilune bi, acele ettiğiniz şey benim elimde olsa, azap, cezalandırma, sizi yenilgiye uğratma, sizi öldürme, size kıtlık, bela, musibetler getirme falan, eğer benim elimde olsa, lekudiyel emru beyni ve beyneküm, benimle sizin aranızda hemen hüküm verilmiş olurdu. Yani ben hemen sizi cezalandırır ve hemen size gerekeni yapardım. Gerçekten insana Allah yetki verseydi, Peygamber aleyhisselamlara da yetki verseydi, birdenbire Peygamber aleyhisselatü vesselamlar hiç beklemezlerdi. Nuh Aleyhisselam 950 yıl bekleyecek mi? Hadi 5 yıl 10 yıl bekledi. Hala kafir bunlar, hala gevur, iman etmiyorlar. İndirirdi. Ve diğerleri öyle. Ama Rabbim, Rabbim lütuf sahibi, mühlet sahibi, buyurun buyurun diyor. Vallahu alemu bi zalimin. Zalimleri de en iyi bilen Allah'tır. Allah. Sure En'am ayet 59. Ve indehu mefatihul gayb. Gaybın anahtarları Allah'ın yanındadır. Gaybı ancak Allah bilir. Kıyamet ve diğerleri. La ya'lemuha illahu. Gaybı ancak Allah bilir. Allah'tan başkası bilmez. Geçmişte olan gayb, gelecekte olan gayb, şu anda bize göre arşta, kürsüde, yedi kat semada olan gayb, yerin derinliklerinde olan gayb, insanların kalplerinde, gönüllerinde olan gayb, hepsini bilen Allah. Ve ya'lemu ma fil berri vel bahr. O Allah karada ve denizde olan her şeyi de bilir. Ve ma teskutu min verakatin illa ya'lemuha. Yeryüzüne düşen bir yaprak yok ki onu da Allah bilmiş olmasın. Onu da Allah bilir. Ve la habbetin fi zulümatil ardı. Yerin karanlıklarında bir tane, yerin derinliklerinde bir tane. Ve la ratbin ve la yabisin. Yaş ve kuru ne varsa hepsi illa ancak fi kitabin mübin, apaçık bir kitapta. Yani Allah'ın levh-i mahfuzunda, Allah'ın kader yazgısında ve Allah'ın bildiği ve bildiğini de yazdım dediği o levhalarda. Sure En'am ayet 60. Ve huvellezî, o Allah, yeteveffâküm billeyli, sizi geceleyin öldürür. Ve ya'lemu mâ cerahtum bin nehar, ve gündüzün ne yaptığınızı da o Allah bilir.
Sümme yeb'asukum fihi, sonra tekrar geceleyin eğer sizi öldürmemişse diriltir. Liyukta ecelün müsemma, ve sizin için yazılmış ecel gelince ya da dünya için yazılan ecel gelinceye kadar. Sümme ileyhi merciüküm, dönüşünüz Allah'a. Sümme yunebbiyüküm bima kuntum ta'melun, ve sonra o Allah yaptıklarınızı haber verir. Benzer bir ayette Zümer suresinde bu iki ayeti birlikte değerlendirdiğimiz zaman şunu öğreniyoruz ki bir insan uykuya vardığı zaman Allah'ın emriyle bir tür ölüme gitmiş oluyor. Bir tür ölüm. Ve huvellezî yeteveffâküm billeyl. Uykuda eceli gelmeyen kimse tekrar uykudan uyanıyor, yeni baştan hayata dönmüş oluyor. Bir anlamda uyuyan kimsenin ruhuyla bedeni ayrışıyor. Farklı bir ölüm yaşanıyor. Eceli gelenin ruhuyla bedeni birleşmiyor. Eceli gelmeyenin ise ruhuyla bedeni tekrar birleşiyor. Yeni bir hayata devam ediyor. Bundan dolayı ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam uykudan önce Bismikallahümme emutu ve ahya, ey Allah'ım senin isminle ölür, senin isminle dirilirim diyerek uykuya varırken, dirildiği uykudan uyandığı zaman da Elhamdülillahillezî ahyana ba'dema ematena ve ileyhin nüşur. Hamdolsun Allah'a ki o Allah beni ölümümden sonra diriltti ve zaten o mahşerdeki diriliş de onun huzurunda olacak diyordu. Ve buradan öğreniyoruz ki uyku bir tür ölümdür. Eceli gelen kimsenin artık ruhuyla bedeni bir daha birleşmiyor. Farklı bir şekilde kabir ve sonraki hayat ayrı. Dünya için söylüyorum. Eceli gelmeyen ise ruhu tekrar uykudan sonra tekrar birleşiyor, hayata devam ediyor. Sure En'am ayet 61. Evet, dönüş Allah'a ve yaptıklarımızı Allah haber verecek. Ve 61. ayet ve huvel kahiru fevka ibadi. Allah kullar üzerine hakimdir. Ve yursilu aleyküm hafaza, ve kullar üzerine hafaza meleklerini gönderir. Ve bu melekler görevli olarak gelirler. Ne zaman? Kime? Hatta izâ câe ahadekumul mevt, sizden birine ölüm yazıldığı zaman artık bu kimse ölecek diye Allah'ın takdirinin zamanı gelince Allah'ın görevlendirdiği hafaza, yani melekler, görevli melekler gelir.
Teveffettu rusulüne, ve görevli ölüm meleklerimiz o kimseyi öldürürler. Uyku için de aynı kelime burada. Ölüm için de aynı kelime kullanılır. Yeteveffaküm teveffethu diye. Ve hüm la yuferritun, o görevli melekler asla Allah'ın emrinin dışında bir uygulama yapmazlar. Kimin eceli gelmişse, Allah kimin canını alın diyorsa o kimsenin canını alırlar ve ecel tamamlanmış olur. Asla Allah'ın yazgısında, yazdığında bir değişiklik söz konusu değildir. Ölüm gerçekleşen kimse ise Sure En'am ayet 62. ثُمَّ رُدُّوا اِلَى اللّٰهِ مَوْلَاهُمُ الْحَقِّ. Sonra hak olan Mevlalarına döndürülürler ölen kimseler. Mevla dünyada çok, dost çok ama hak Mevla, hak dost, hak ilah, hak Tanrı, hak Rab sadece Allah'tır. Ve işte ölen kimse de ölür ölmez hak olan Mevla'nın, hak olan Allah'ın huzurunda yerini alır. Ve hak olan Mevla onun hakkında ne hüküm verecekse artık verecektir. Ela, dikkat edin, lehül hükmü, hüküm ona aittir. Dünyada da zaten inil hükmü illa lillah, hüküm ona aitti. Ölümden sonra da hüküm yine Allah'a ait. Kabirde de hükmü Allah verecektir. Ve kıyamette de hüküm ona ait ve dirilişte de yine hüküm ona ait. Ve huve esraul hasibin, hesabı en süratle gerçekleştiren de Allah'tır. İşte yüzlerce sene, Nuh Aleyhisselam döneminde binlerce sene yaşadı insanlar. Hesap görülmeyecek zannediliyordu ve bir anda işte geldi ecel ve hesap başladı bile kabirde ve devam edecek mahşerde. Sure En'am ayet 63. Kul men yunecciküm fi zulumatil berri vel bahr ted'unehu tadarruan ve hufye. Gizliden gizliye, boyun bükük bir şekilde dua ediyorsunuz. Denizin ve karanın karanlıklarından kurtulmak için sıkıntılı bir durumdasınız ve dua ediyorsunuz ve yalvarıp yakarıyorsunuz ve diyorsunuz ki deyin encana min hadihi lenekunenne mineşşakirin.
Bizi bu sıkıntılardan kurtarırsan şükredenlerden oluruz dersiniz. İşte o zaman men yunecciküm, sizi kim kurtarır? Siz kime dua edersiniz? Ve sizi bu sıkıntılardan, karanın ve denizin karanlıklarından yalvarıp yakarmanızın sonucu sizi kim kurtarır? Sizi kim felaha götürür? Ya da o dertten, o hastalıktan, o beladan, o musibetten kurtarır? Söyleyin. Hem de dersiniz ki lenekûnenne mineşşâkirin lein encânâ min hâzi. Bizi buradan kurtarırsan, Ya Rabbi bu bela ve musibetten bizi felaha ulaştırırsan biz şükredenlerden oluruz dediğiniz zaman sizi kim kurtarır? Sure En'am ayet 64. Kul de ki ey Resul, kul de ki ey Müslüman, Allahu yunecciküm minha, şu anda dua ettiğiniz o sıkıntılı andan, bela ve musibetlerden sizi